Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Lighter moduyla karşınızdayız. Lucky Block yani Lighter değil. Şimdi yanlış okudum. Şu an kaçıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. İlk tanıtım şeyini, yani tanıtım da demeyeyim işte. Biliyorsunuz arkadaşlar. İlk videomuzun kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an çok tırsarak gidiyorum her zamanki gibi. Balkabağı bakılır. Küçüklerden korkma arkadaşlar. Korkmayın derler ya herkes. Ben de korkun diyorum. Ben korkun diyorsanız çok saldırıyor. Bilmiyorum. Yani herkes, ben açlıktan öleceğim. Aha işte aha. Aha işte. Ay arkadaşlar özür dilerim, az önceki biraz hastayım. O nerede lan bu? O sinirlendim şimdi çok. Hadi bay bay. Tamam, çok gıcık bir şey yapmışlar. Yani tavuk nasıl uçuyor? Tavuk uçabilir mi? Bunu test etmeleri lazım normalde. Ona göre Minecraft yapsınlar. Bence çok saçma yapmışlar. Elmas yaptım var ya, yemin ediyorum. Şansımdan elmas kılıç yaptım. Zaten yapacağım. Çıktığı zaman. Çıkmıyordu daha önce. Çıkacak o. Tırsıyorum ha. Ona bir şeyler çıkıyor orada. Arkadaşlar birinci bölümü izlemişsinizdir. Onlar çok sinirliyim birinci bölümde. Hep bir şeyler oldu falan. Kalkın artık. Savaş zamanı. Ayrılın. Ayıramıyorum. Lan ne biçim. Arkadaşlar bence bunlara kız erkek diye şey getirmeleri lazım. Oo. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Şimdi benim bir şey peşime gelmesin. Bakalım. Yaratık var mı şurada? Şöyle alayım. Ben nerede hiç gözükmüyor arkadaşlar. Yok yani. Bir yerde. Nerede lan? Hiç mi canavar yok? Ya canavar mı alacağım? Görüyorsunuz bak. Böyle açmak çok kötü bir şey. Neden açıyorsun dersiniz arkadaşlar. Aradığım şeyler var. Ha, benim öyle görüyorsun. Adamlar şeye bakacaktım, acaba zombiler yapabiliyor mu? Bir ara ben video dışında denemiştim. Olmadı. Bence mantıklı yani. Mantıksız yani. Böyle görünmemesi gerekiyor. Ama baksanıza görünmüyor. Her şey burada. Mantıksız yapmışlar böyle. Taklaya gelmeyelim de.
Bak, öldürün lan bunu. Arkadaşlar şuradan bir iki tane daha alacağız. Sonra videomuz sona erecek. Arkadaşlar belki sonuncu videosu yayınlayabilirim. Yani ona da bakarız ama şu an belli, yani belirli değil. Ama gelecek büyük ihtimalle sonuncu. Egg Wars mı, Skywars mı, Rush mı? Hangisinde daha çok, yani hangisi daha çok like gelirse videolarına geleceğiz ama onun serisine başlayacağım yani daha fazla olacak. Yani ben direkt sohbeti aldım. Alacağım mı? Ben iki tane alayım. Sen bir tane alsın. Neyse. Hadi korkarak açalım ya. Aa, korkuyorum. 13 tane daha olmalı. Yok yok. 13 olmuş doğru. Neyse arkadaşlar devam edelim. Oo. Oo. Şu an kendime ben o Egg Wars. Egg Wars biliyorsunuz ejderha yumurtası. Egg Wars son önce Egg Wars'ta bir şey var. Hadi saldırın bana. Biraz eğlenin ya size. Sen eğlenceye girme ama neyse o çok güzel. Abi ne çıktı ne? Oo çok güzel. Aslında ben o etleri, domuz etlerini alıp daha çok köpek yavrusu yapabilirim. Çok iyi fikir değil mi? Ben tırsıyorum şimdi çok. Oo. Şanslıyız. Yine de yani. Kılıç çıkmasa da şansımız beraber gidiyor. Lucky. Bu ne işe yarıyor? Ben bir şey anlamadım. Kemik. Kemik gel. Kemiği çok seversiniz ya. Oo dalma o zaman şimdi. Dal. Tamam dal. Ben şu an size et getireyim. Et. Eti çok seversiniz siz. Kemiğe et. Aa, hiçbir şey. Gel. Bak eti gördüler hemen. Nasıl geldiler? Hadi yiyin. Sağ ol. Bunlar biliyorsunuz öpüşüyor bir şey yapıyorlar. Yavrular çıktı. Bunların atıkları var mı? Bunlar varmış. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar şunu denemeyin. Mesela siz oyundan son olarak şunu söyleyeyim. Siz oyundan çıktığınızda böyle kemikle sağ tuş tıklayıp böyle durmasını denemeyin. Denediğinizde yani köpeği geri böyle yapamıyorsunuz. Ben bir kere denedim olmadı. Yani geri böyleyken böyle olmadı. Ondan hiç yapmam.
Neyse hadi. İlk şeyimize ayağı yere atacağım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Neredeyiz? Nasıl geliriz? Hadi şu dağa gidelim arkadaşlar. Ulan dağ dedik, dağ dağ. Bak bak. Ha, vurur. Buraya gelirse var ya gülerim. Çok sinir bozucu olur yani buraya giderken. Ha, yardır hayır. Köpekler akmaz. Yani hiç aklıma gelmemişti. Buradan çıkışı var. Ben hiç aklıma gelmedi diyor. Ne akıl? Yani akıllı demişim. Kartopu saç. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda size yani bazı şeyler söyleyeceğim ama bunlar kısa olacak, yani diğer videomuz kısa olacak. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.